Torbada ekmek, matarada su, kazık değildir. Ve kemerde mermi de. Ama torbasında ekmeği, matarasında suyu, kemerinde mermisi olmayanları ayakta tutabilir. Biliyor. Daldan arı, tarlada buğdayı kızartmaz güvercin gurultusu. Ama yine de kavgada dişler arasında bir bıçak pırıltısıdır şiirin doğrultusu. Her taraf karanlık. Tek bir ışık yok. Göz gözü görmüyor. Ama şiir belki de yaralı yüreğimizdeki korku gideren bir ışıltıdır. Belki de şiir karşı tepelerdeki bir kalp borusu. Durum kötü. Durum çok kötü. Durum gerçekten kötü. Ya şunda, ya bunda, ya şuradan, ya buradan, ya akşam, ya sabah, ya bugün, ya yarın. Durum kötü.
Durum gerçekten kötü. Durum çok kötü. Çok kötü. Değil. Öyle olursa böyle. Böyle olursa şöyle. Buradan gelirse eh. Şuradan gelirse çok. Oradan gelirse mükemmel. Bir de benim istediğim gibi olursa harikulade. Durum iyi. Durum gerçekten iyi. Durum çok iyi. Güneşse, güneş benim Beyoğlu Beyler. Topraksa, toprak benim Beyoğlu Beyler. Bir şey var anlamadığım bu sabahlarda. Bu eski saraylarda, bu yeni saltanatlar. Saksılarda çiçek çiçek kızgın kokular. Demirin, kömürün, petrolün kalleşliği. Bir şey var anlamadığım bu sabahlar. Kaygıysa, kaygı benim Beyoğlu Bey. Yarınsa, yarın benim Beyoğlu Beyler. Ya siz, ya siz, ya siz, kimsiniz? Kentlerin göbeğinde, sularında kadının, kadının merti, sofraların padişahı. Bir şey var anlamadığım bu yasaklarda. Bir şey var anlamadığım bu yasaklarda. Neden ben gülünce kararıyor ışıklar? Neden duvarlar yükseliyor? Neden kışkırtılıyor köpekler?
Neden ben gülünce suçlu oluyor kundaktaki bebek, tarladaki tohum? Bir şey var anlamadığım bu yasaklarda. Umutsa umut benim beyoğlu beyler. Savaşsa savaş benim beyoğlu beyler. Ya siz? Ya siz? Kimsiniz? Yok kokmuşlar mezarlığı. Bu imamlar sofrası. Omuzlardan omuzlara korku tapınakları. Akşamlarla, kargalarla, nargilelerle, leblebici, bakkalbaşı, minder minder üç otuz üç. Bir şey var anlayamadığım bu Yezid yalanları. Yarınsa, yarın benim beyoğlu bey. Barışsa, barış benim beyoğlu bey. Ya siz? Ya siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Yerleri şimdiden müzelerde belli olan eski beyler, yeni beyler, bey eskileri. Bu demiri Divriği dağlarından ben söktüm ulan! Ben söktüm! Bu namluyu Divriği demirinden ben döktüm ulan! Ben döktüm! Ak bilekte kara kelepçe. Ben dövdüm ulan! Ben dövdüm! Ben erittim o demiri ateşte. Ben verdim o şekli o demire. O jandarma benim kapı komşum. Bu türkü benim türküm çoğaldıkça kanayan. O demiri Divriği dağlarından ben söktüm ulan. Ben söktüm. O namluyu Divriği demirinden ben döktüm ulan. Ben döktüm. Öyleyse ustam kesin. Benim korkak, benim güçlü, benim yürekli, benim marifetli ellerim. Oy dağlar! Dağlar! Oy!